Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi kutu açacağız ama ondan önce çekiliş hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. 10 tane kodu bir önceki videoda dağıttık. 10 tane kod daha dağıtacağız. Bunun için yorumlar kısmına kendi yorumunuzla birlikte, yani yorumunuzun başına oyun ID'nizi yazın, Gmail'inizi yazın, Instagram'ınızı veya Discord adresinizi de yazabilirsiniz, isminizi de yazabilirsiniz. Onun haricinde bu kadar. Bunları yazmanız yeterli. 10 tane daha kristal kodu dağıtacağım. Bir sonraki video büyük ihtimalle dağıtırım. Bundan sonra Doctor Doom videosu geliyor. 4674 kristalimiz var. Pardon 4000 diyorum. 6474 kristalimiz var. 6600 yapınca Doctor Doom videosu yapacağız. Detaylı bir video olacak. Güzel bir video olacak. Doctor Doom'u da belki fulleriz. 65 milyon altınımız var. O zamana 70-75 milyon olur zaten. Bugün iki tane kutu açacağız. Bunun videosunu yapacağız. İlk önce kart kutumuzu açacağız. Kart kutusundan güzel bir şey gelirse eğer etkinlikten de büyük ihtimalle CTP açarım. İstediğimiz bir tane kart var. Onun da hangisi olduğunu zaten az çok biliyorsunuz. Şimdi şunları bir önce alalım. Bakalım burada neler varmış. Shadowland oynamıştım. 50 seviye yapabilmek için. Bunları niye alamıyorum? Envanterim doluymuş. O zaman nerede şu kart kısmı? Kart kısmından hepsini geliştir yapalım. Acaba ne kadar doluymuş? 32. Tamam, bunu da hemen şöyle yapalım. 14. Biraz yer açılmıştır envanterde büyük ihtimalle. Şöyle bir tane de 6 yıldız kart geldi. Güzel. Sahip olunan kartlar diyelim. Kaç tane 6 yıldız kartımız var? 2 tane. Şimdi White Fox kartımızı gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben buna biraz daha değişim atıyorum. Bu arada birleşir diyeyim, hatta videoda değişim atalım 2 tane, sıkıntı yok. 4 seviye fiziksel saldırı geldi. Bir daha birleşir diyelim. Bir tane daha atalım. Güzel gelmezse sıkıntı yok. 7 seviye geldi. YP kaçınma, ateş direnci. Şuraya bakın, gerçekten fiziksel saldırı proc gelseydi kesinlikle bu kartı hiç düşünmeden kullanırdık ama gelmedi. Olsun, bu şekilde kalsın. Şimdi kart koleksiyonlarına geldiğimizde şöyle baktığımızda hepsi neredeyse tamam, %88 olmuş gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz Monsters'da halletmiştik. Halletmiş miydik? Yok, bunu söylememiştim. Bunu şimdi göstereceğim. Ya bu video yapacaktım aslında. Biliyorsunuz hasta olduğumu söylemiştim bir önceki videonun yorumlarında. O yüzden de bir haftadır video gelmiyordu. Her neyse. Şimdi bizim ihtiyacımız olan kart bu. Bunu alırsak iki tane kart değiştireceğiz zamanı geldiğinde. O yüzden bu kart gelirse çok çok iyi olur. Şimdi ben Biliyorsunuz dükkanda indirim gelmişti. Kart kutuları ve boy sandığından göstereyim. CTP kutuları 405 kristal olmuştu. Onları hemen size göstereceğim. Şimdi oradan neler çıkarmışım hepsini hemen göstereceğim. Şöyle ki ilk önce Loki kartını göstereyim. Gördüğünüz gibi bir kere başman keseyim dedim. Zamanım yoktu, böyle 1,5 dakika civarı falan vardı. O yüzden hemen one shot atıp çıkmıştım. Oradan da kutu gelmişti. Buradan da Loki kartı geldi. Bunu göstereyim. İlk açtığım kutuda Elsa kartına ihtiyacım vardı. Bu geldi. Bununla birlikte 5 saldırıya almış olduk. Yani çoğu kişi çok şey çıkarıyordu. Biliyorsunuz ben hani Doctor Doom için biriktiriyordum ama biraz geçe bıraktım. Yani Doctor Doom'u yaklaşık 20 gün önce falan alacaktık ama saldık. Kart kutusu açtık bayağı ve güzel kartlar geldi. Gwenpool kartı geldi ve bu Monsters kartlarından bayağı bir yani kutu açtığım için 4 tanesi geldi. Yani 4 tanesi böyle indirimlerde gelebiliyor. Yani <clears throat> kusura bakmayın. Bunlar geliyor. Yani bu tüm kartları indirime girdiğinde veya sadece premium kartlar şansı arttığında bunlar banko geliyor. Değerlendirebilirsiniz. Luna kartı geldi. İhtiyacım olsa kesin gelmezdi ama şaşırtıcı bir şekilde geldi. Onun haricinde ilk açtığım onlu sandıkta da öfke CTP geldi. En son 3 tane daha denedim ama gelmedi. Yani tamamen şans. 4-5 tane açmışımdır. İlkinde geldi. Diğerlerinde öfke CTP gelmedi. Aslında biraz vaktim daha olsaydı onluyu tamamlayıp alabilirdim ama uğraşmadım. Kristal harcamadım. Bu şekilde yani o indirimden ben bir tane CTP çıkardım. 2 tane premium kart çıkardım. Fazlasıyla Monsters kartı çıkardım ve güzel bir şekilde halletmiş olduk. Yani bir haftada 3 tane premium kart elde ettim. Bunlar değişim için oldukça önemli. Bunu da göstermiş oldum. Şimdi yavaştan gidelim. Premium kartımızı açalım. Evet, şimdi geldik. 600 tokenimiz var. Envanterimize bakalım. Geçen ay biraz oyunu saldığımız için 300 tokeni alamamıştık. Şimdi 840 olmuş. Bir tane açacağız. Şöyle özel ekipmanlarımıza baktığımızda neler var? Burada hiçbir şey kalmadı. Bir tek yargımız kalmış. Kartlarımızda gördüğünüz gibi 1, 2, 8 mi? Pardon 6, 7, 8, 9 tane ekstra kartımız var. Bu güzel. Bunu kullanacağız. Bunu saymıyorum. Onun haricinde malzemelerden de hani şu anlık kategori 3 falan yapmıyorum. İhtiyacım olmadığı için küpümüz var, kitaplarımız. Bunları biriktiriyorum gördüğünüz gibi. Onun haricinde bayağı bir uru birleştirdim. Buradan bayağı bir şeyler geldi. Bunları da göstermiş olayım. 990'da küpümüz varmış. Kart üretim küpü var. Şu anda bana ne kadar lazım? 2500 mü lazım? Şöyle hepsini pardon. Kart bilgisi diyelim. Üret diyelim. Aynen 2500 lazım. Yani yaklaşık 3,5 yani 4 günde falan halledeceğiz bunu da, tamam. Bunu da geçmiş olalım. Pardon, 4 gün değil. 2, 3 gün, 4 gün, 500, 1500. Tabii 4 günde halledeceğiz. Bunu da şimdi yok, hayır 4 günde mi? 3 günde. 1500 alsak. Tabii 1500 aldığımızda 990 ama 990 var, doğru. Tamam, 4 günde, 4 günde. Ben niye karıştırdım? Hayır, 1900 3 günde, pardon, evet 3 günde galiba. Neyse, kafam yandı, o yüzden çok fazla daha uğraşmayacağım. Büyük ihtimalle 4 günde, şu anda gerçekten kafam yandığı için devam ediyorum. <laughs> Dükkana geliyorum. Her neyse artık boş verin bunu. Burada Crescent kartı gelmiş ve yanında kim var? Infinity kartı falan, buraya geçin. Burası boş. Yargı CTP günü gelmiş. Güzel bir gün. Ama biz hemen buradan açalım bakalım güzel bir şey gelecek mi? Şimdi yavaştan açıyoruz. Umarım Black Panther kartı gelir ama gelmeyecek gibi de hissediyorum. Ah, gelmedi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Olabilir böyle şeyler. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim kart kısmına. Sahip olunan kartlar diyelim. Nerede? 4 seviye mi gelmiş? 3 seviye veya. Güzel değil. Maalesef güzel değil. Şimdi etkinlik görevine gelelim. 6655 tane tokenimiz varmış. 650'ye CTP sandığı açmayacağım. Şimdi niye CTP açmayacağım? Bakın. Takıma geldiğimde benim burada <clears throat> pardon, böyle. 1, 2, 3 yani 3 tane öfke CTP çıkaracağım. 2 tane enerji CTP çıkaracağım. CTP'm bol bol olacak. Yani o yüzden çok da gerek var mı CTP açmaya? Bence yok. Premium kart açalım. Hani yargı gelse, envanterde bir tane yargı var. Sezgi gelse çok da gerek yok sezgiye de şu anlık. O yüzden öyle bir şey yapalım. Değil mi? Aynen. Öyle bir şey yapmak daha iyi olur gibi geliyor. Şimdi lobiye dönelim. Loki hakkında da biraz konuşacağım ama sonraki videolarda konuşacağım. Bu videosu tamamen kart kutusu açma videosu olsun madem. Aslında CTP videosu da olabilirdi ama neyse. Şimdi etkinlik görevine gelelim. CTP açsam çok kötü bir CTP atacak diye korkuyorum. O yüzden premium sandık biraz daha iyi. Açalım gitsin, ne olacak ya? En kötü ne olabilir yani? Açıyorum bakalım ne gelecek. Evet. Yani her videoda da güzel kartlar gelecek diye bir şey yok yani. Kartlar güzel aslında ama ihtiyacım olmayan kartlar. Yani her videoda ihtiyacım olan şeyler gelecek diye bir şey yok. Yani olabilir. Olabilir. Değil mi?
Şimdi sahip olunan kartlar diyelim. Üçüncü Gwenpool kartım oldu artık. Yani aslında fena da gelmemiş. 5 seviye gelmiş. Buraya da en baba kaçınma geliyor. Saldırı hızı geliyor. Boş. Yani YP Proc gelse daha iyi. PvP'ci bir kart olduğu için. Ama yani evet, tamam. Zaten bunu kullanmayacağız. Boşuna bakmayalım. Bu şekilde 6, 10, 11 tane <clears throat> premium kartımız oldu. Güzel. Yani artık değişim atarız. Madem o kadar şey yaptık. Şimdi envantere gelelim. 640 diyorsun. Şimdi bir dakika. Hızlı geliştirme diyelim. Şunları hemen harcayalım. Ne oldu? Bitti mi hepsi? Heh. Hızlı geliştirme. Diyorum ki bir tane daha değişim atalım da biraz videonun anlamı olsun ya. Güzel bir şeyler çıkmadı çünkü biraz üzüldüm. Kötü geçti yani. Evet. Aslında Guardians kartı gayet iyi. Ama o kadar da yani işimizi görmeyecek bir kart olmadığı için ve bizde olduğu için. Yani o yüzden çok da iyi olmadı. 100 kart alabileceğiz. Şimdi üret kısmına gel. Ekipman güçlendirdi 10 kez de. Hemen şuradan alalım. Geç diyelim direkt. Şöyle geç de maksimum desek. Şöyle hızlı hızlı alalım. Ne alıyoruz? İşte 6 yıldız gördüm bir tane. 5 yıldızlar geliyor. Evet, şimdi hepsini aldık mı? Tamam. Güzel. Hemen şöyle kart kısmına gelelim. Hepsini geliştir dersek bayağı bir, tam bayağı bir oldu. 7 tane böyle. Bir tane zaten geldi. 4 tane daha, 5 tane geldi. Güzel. Şimdi sahip olunan kartlar diyelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Gelelim ve umarım güzel bir şey gelir alt özelliklere ve videonun biraz anlamı olur, değil mi? 4 seviye. Ya 4 seviye istemiyorum. En az 6 seviye istiyorum ki kart takmanın bir anlamı olsun. 1 seviye çok güzel. Hadi güzel bir şey geleceksin. 5 seviye gelmedi. Hissediyorum artık güzel bir şey gelecek bu karta. Evet. Ya gelmedi maalesef. Evet, videoda güzel bir şey yok. <laughs> 2 tane kutu açtık. İkisi de kötü çıktı. Kartımızı değişim attık. 7 seviye geldi ama güzel alt değerler gelmedi. 4 seviyede güzel geldi ama 4 seviyede bize yetmez bundan sonra. Kartlarımıza baktığımızda minimum zaten 4 var, 3 tane. Bir tane 5, bir tane 6 var. Hani bir tane 7 olması lazım. Bir tane daha 6 olması lazım ki kartlarımızın biraz değerleri artsın. Olsun, yapacak bir şey yok. Kart etkilerimizi de böyle gösterelim. Görmüş olun. Bu şekilde videoyu bitirmiş olalım. Bir sonraki video Doctor Doom videosu. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.